Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Köksal Toptan temaslarını sürdürüyor. Mahalle mahalle gezen ve buradaki vatandaşların sorunlarını birebir dinleyen Toptan gittiği her yerde büyük ilgiyle karşılanıyor. Şimdi Zonguldak'a uzanıyor ve Toptan'ın terörle mücadele konusunda yaptığı çarpıcı açıklamaları ve vatandaşlarla arasında geçen ilginç diyalogları ekranlarınıza getiriyoruz.
Zonguldak'taki temaslarını sürdüren Meclis Başkanı Köksal Toptan, mahalle mahalle gezip vatandaşların sorunlarını birebir dinledi.
Ha.
Toptan özellikle kadınlar tarafından büyük ilgi gördü. Her birinin ayrı bir isteği ve ricası vardı.
Sayın Başkanım, nasıl olacağım, ne yapalım? Sağ olun başkanım, ne olur gençlerimize bir yapın başkanım. Ne olur yapacağım?
Bir kadının işsiz oğulları için Toptan'a yardım çağrısında bulunmasına Toptan'ın benim de yeğenlerim işsiz şeklinde karşılık vermesi dikkat çekti.
Ana, ana bu ana ana. Çocukları bırakın işte duramıyorum işte.
Kimsesiz çocuklar için düzenlenen etkinliğe de katılan Köksal Toptan'ın gündeminde terörle mücadele vardı.
Dünyanın hiçbir yerinde on dokuz yaşındaki filiz gibi evladını terörle mücadele eden silahlı kuvvetler mensubu yapmak için uğurlayan, davulla zurnayla uğurlayan bir millet göremez. Böylesine kahraman bir milleti mensubuyuz. Ve askerlik ocağını peygamber ocağı olarak nitelendiren bir milleti mensubuyuz. Allah'a çok şükür ki öyleyiz. İşte biz bu millet, doğulusu, batılısı, güneylisi, kuzeylisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuranlarız. Çanakkale Savaşı'nı işte kısa bir süre sonra yıl dönümünü kutlayacağız. Çanakkale Savaşı'nı yapan bir millet. Orada iki yüz elli bin tane şehidi bırakan bir millet. Kim bu iki yüz elli bin şehit? Anadolu'nun her yerinden oraya giden. Orada bu kadar şehit veren Türk milleti, kurtuluşuna tasallutta bulunan yabancı silahlı kuvvetleri püskürtmek için yoksul, fakir, kadınıyla erkeğiyle büyük bir mücadele vermek suretiyle Türklerin elinde kalabileceği bu toprakların artık en az topraklar olduğunu dünyaya anlatan bir millet. Bizim hiç kimsenin topraklarında gözümüz yok. Ama bizim topraklarımızda da başkalarının gözünün olmasına kesinlikle tahammül etmeyiz, edemeyiz. Bunun bedelini neyse ödeyen bir milletiz. Bundan sonra da bunu öderiz.